Herkese merhabalar, yeni bir videoda hoş geldiniz. Başlıktan da anlayacağınız üzere Şubat ayını ortalarken Şubat ayında kullanabileceğiniz güzel bir taktik paylaşacağım sizlerle. Bu videoda şu an arkada dönen taktik önümüzdeki videonun habercisi olsun. Burada dört iki üç bir oynuyorum ve önümüzdeki gelecek O S M taktiğimiz dört iki üç bir ve dört beş bir ile alakalı olacaktır. Ee, videoya geçmeden önce ufak bir de duyuru yapmak istiyorum. Ee, benim eski videolarımı izleyip istediğiniz sonucu alamıyorsanız bakın bunun sorumlusu ben değilim. Ee, sonuç olarak benim sürekli hani iki üç haftada bir ya da ay ay video atmamın sebebi kullandığımız taktiklerin değişiyor olması, oyunun güncelleme alıyor olması. Ee, o yüzden dikkat etmeniz gereken şey şu: gidip de dört beş önceki videodaki belirttiğim şeylere çok takılmayın. Olabildiğince güncel videoları takip etmeye çalışın. Tabii ki bu konuda her şey size kalıyor. Haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ee, bu videoda biliyorsunuz, e, başlıktan da anlayacağınız üzere dört üç üç anlatacağım size. Ee, hemen taktiğimize geçelim. Kameramızı küçültelim. dört üç üçü şöyle oynuyoruz. A formasyonunda oynamanızı öneriyorum. Birazcık detaylı bir şekilde aktaracağım bu videoyu. Çünkü hazırlık yaparken farklı kombinasyonlarını denedim ve en sağlıklısını sizlerle paylaşacağım. Şu an oyunda oynanılan çok fazla dört üç üç var ve ben dört üç üç oynarken en püf noktalarını sizlerle şu şekilde göstereceğim. Hakemden başlayalım arkadaşlar. Hakemimiz yeşil hakem ve mavi hakemse, yani hoşgörülü ve çok böyle yumuşak bir hakemse çok agresif çıkıyorsunuz. Bakın çok agresif. Ama çok agresif çıktığınız zaman kesinlikle evinizdeyseniz baskınızı yüksek tutun. Ama deplasmandaysanız bu baskınızı çekip de sona getirmeyin. Çünkü baskınızı fullediğinizde rakiple yakın temasa geçeceğiniz için e, sakatlık olasılığınız artıyor ve kart yeme olasılığınız çok artıyor hakeme göre. Çünkü çok agresif oynuyor oluyoruz. O yüzden daha kontrollü oynayacağınız maçlarda çok baskı yapmadan dengeli de bunu tutup çok agresife çekmenizi ben öneriyorum. Ufak bir trik olsun. Ee, sarı hakeme gelecek olursak, sarı ve turuncu hakem, ben onlara normal çıkıyorum. Kırmızı hakeme ise yine normal çıkıyorum. Sarı hakemi agresif yapabilirsiniz ama sarı hakemi agresif yapıyorsanız baskınızı bu sefer geride karşılamayla sonuçlandırmanızı öneriyor olacağım. Gelelim, devam edelim. Bu taktikte arkadaşlar ufak bir nokta. Kanat oyuncularınız, bakın sizin kanat oyuncularınız forvet oyuncunuzdan güçlüyse kanatları kullan. Ve aynı şekilde orta sahadaki oyuncularınız için de geçerli bu. Yani sol orta saha ve sağ orta saha ofansif orta sahanızdan güçlüyse kanatları kullan oynayın. Ama forvet oyuncunuz ve ofansif orta saha oyuncunuz Güçlüyse paslı oyunu oynamanızı öneriyorum. Ee, çünkü bizim amacımız rakipten güçlüyken gücümüzü göstermek. Güçlü olduğumuz alanlarda oynamak bizim için daha avantajlı. Ve bu noktada şunu da söylüyorum. Kanatları oynan, kanatları kullan oynuyorsanız bilin ki bek oyuncularınızın hücum yüzdeleri de önemlidir. Devam edelim. Ee, forvetlerimiz sadece hücumu destekliyor. Orta sahamız pozisyonunu koruyor. Deplasmanda ise orta sahamız defansa yardım ediyor. Bakın bu çok önemli. Ee, baskı yukarıda anlattığım hakeme göre ayarlayabilirsiniz. Ben bu maç nezdinde ayarlayacak olursam, mavi hakeme çok agresif çıkıyorsam dengeli bir baskı oynayacağım. Hücumcu, hücumcu bir stil oynamak zorundayız. dört üç üç oynuyoruz arkadaşlar. Bakın deplasmandayım. O yüzden orta sahamı defansa çektim. Stilimiz kesinlikle hücumcu. Çünkü dört üç üç oynuyorsanız eğer, yani ofansif bir taktik oynuyorsanız asla defans yapmamanız gerekiyor. Bu gerçek futbol için de böyledir. Oyunlar için de böyledir. Bunu altmış yedide tutmak benim için en doğru. Yani yetmişe, yetmiş beşe de çıkarabilirsiniz. seksen bire çıkardığınızda gol yememe şansınızın olduğunu düşünmüyorum. Rakibin taktiğine de bağlı olmak üzere. Ama bizim seviyelerimizde bunu affetmezler. O yüzden yüksek bir hücumcu değeri biçin ve temponuzu da şuna göre ayarlıyorsunuz. Bakın rakibinizin taktiği bir çok önemli. İki, sizin taktiğiniz çok önemli. Ben çok çok uzunca bir süre beni takip edenler hep yüksek hızda paslaşma oynadığımı bilir. Ama kanat oyunu oynuyorsak ben topa yine hakim olunması gerektiğini burada söylüyor olacağım. Ve rakibim için bakın her videoda bağırıyorum. Benim orta saham rakibin orta sahasından iyi ise topa hakim oluyorum. Çünkü topu ayağımızda tutmak çok büyük bir avantaj. Ayrıca ufak bir trik daha veriyorum. Ben burada paslı oyun oynuyorsam yüksek hızda paslaşmayı kesinlikle kullanmalıyım. Ama kanat oyunu oynuyorsam topu ayağımda tutmak benim için daha değerli olacak. Offside gel-, e, kontra gelenleri offside açıyoruz. Uzun top gelenleri açıyoruz. Alan markajımız her zaman alan markajı. Adam markajını neye göre kullanmamız gerekiyorsa şunu da söyleyeceğim. E, adam markajı rakibin forvet hattındaki oyuncu sayısı sizden fazlaysa o zaman adam markajı yapıyorsunuz. Ama biz her zaman alan markajı kullanıyoruz. Uzmanlara gelelim. Bu herkes aynı yaşta olduğu için önemli değil. Takımınızın en yaşlı oyuncusunu kaptan yapın. Özellikle orta sahadan olmasına özen gösterin. Penaltınızı en yüksek forvet oyuncunuz, serbest vuruşunuzu en iyi orta sahanız ve kornerinizi en iyi orta sahanız kullansın. Maç sonunda sizler bunlar hakkında bilgi verir. Bunu da değerlendirerek hareket edebilirsiniz. Bu taktik güçlü bir taktik, güzel bir taktik. Daha önce kullandığımı da sizlere şöyle göstermek istiyorum. dört üç üç, bakın burada bir dört üç üç kullandık. dört üç üç A oynadık. dört dört iki B'ye karşı üstün bir oyun oynadık. Videoda verdiğim, yani şu an verdiğim taktiğin aynısıdır.
Ee, bu taktikleri içeride dışarıda deneyerek veriyorum arkadaşlar. Hani e, farklı vers- varyasyonlarını da deniyoruz. İyi varyasyonlarını bulup paylaşmaya çalışıyoruz. Mesela burada dört üç üçü çok farklı bir şekilde denedik. dört iki üç bir ile Veysel Hocam bizi deplasmanda devirmeyi başardı. Buna da buradan da ona sevgiler saygılar. Burada mesela bekleri ileri çıkardık. Orta saha forvete destekledi gibi değişik şeyler deniyoruz. Hani olabiliyor, olmayabiliyor. Biz bunların hepsini optimal hale getirip videoyu çekiyoruz. Mesela burada deplasmanda üç birlik bir galibiyet var. Burada altı üç biri dört üç üç A ile devirdik. Bakın dep-, evinde altı üç bir oynayan birisini deplasmanda dört üç üçte devirdik. Yani dediğim gibi farklı taktikler, farklı denemeler var. Bunların sonucunda ortaya çıkıyor bu taktikler. Ee, videoyu bitirmeden önce de şunun da bilgisini vereyim. Ee, Battlefield serisi devam ediyor. Biliyorsunuz onun videolarını da atacağım, atmaya devam edeceğim. Aynı şekilde bu lig bitmeye yakın bir lig daha açacağım. Oraya da gelecek arkadaşlar için diğer videonun altına yorum yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.